Merhabalar dostlar, arkadaşlar grafiğe ve habere geçmeden önce bu pazar günü yeni bir portföyü açıklayacağız. Biliyorsunuz ki geçmiş portföyümüz bayağı başarılıydı. yüzde doksanın üzerine, hatta son portföyümüz yüzde yüze yakındı. Daha beş günlük hisse arkada beş günlük portföylerimiz. Tabi bu tür portföyleri görmek için mutlaka destek üç ve üzeri paketlere üye olursanız memnun olurum arkadaşlar. Aşağıdaki katıl butonuna bunu söyledikten sonra unutmayın, pazar günü saat on bir gibi yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdi Alfa Solar'a geçelim. Alfa Solar'da güzel bir haber geldi. Ciddi bir haber ama hisseye arkadaşlar çok ciddi bir katkı sağladım. Evet, bayağı bir katkı sağladı. Günü yüzde bir nokta otuz dokuz artıyla, hatta daha fazlasını vardı ama biraz geri çekilme yaptı, onu söyleyelim. Ve hemen habere bakalım. Haber sabah dün geldi. yedi Ağustos iki bin yirmi beş yirmi kırkta geldi. Alfa Solar Enerji Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ne diyor? Şirketimiz ile yurt içinde yerleşik bir müşteri arasında güneş paneli satışına ilişkin K D V dahil yaklaşık olarak toplam otuz sekiz buçuk milyon arkadaşlar tutarında sipariş alınmıştır diyor. Bu da yaklaşık olarak arkadaşlar bir nokta altı milyar T L'ye denk geliyor. Ciddi bir rakamı, gayet de ciddi bir rakam. Peki ne kadar bir etkisi olmuş gözüküyor? Bakın arkadaşlar, Alfaş'ın toplamda e, şimdiye kadar yüzde yirmi sekiz civarında, yüzde yirmi üç pardon, yüzde yirmi üç civarında şurası arkadaşlar bir geçen seneye göre iş ilişkisi olmuş. Geçen sene sekiz milyar dört yüzmüş. Şimdi bir milyar dokuz yüz kırk dokuz milyon olmuş ama sadece bugün, daha doğrusu dün bunun bir nokta altı milyarlığına almış gözüküyor arkadaşlar. Yani Alfaş bu sene biraz yavaş gidiyor. Zaten grafikte arkadaşlar şu anda diplerden biraz tepki toplamaya çalışıyor gibi gözüküyor. Tepki bekliyor muyduk? Evet de bekliyorduk Bollinger Bandı'nın daralmasından dolayı. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda katıl butonundan da üye olursanız YouTube'daki arkadaşlarımız memnun olurum. İyi akşamlar.